O kadar güzel şeyler var ki bunlarla da gözlerimiz şenlensin istedim. Şöyle. Bunların hepsi İsfahan'da üretiliyormuş. Bizim çay bardaklarımızdan da var ama çok kullanılmıyor. Çünkü İran'da çok çay çay seviyorlar ve büyük kupalarda içiyorlar. <laughs> Evet ben de görüntüdeyim şimdi. Böyle. Hepsi İsfahan'da üretiliyor demiştin değil mi?
Evet.
Biraz. Evet onları çekelim. <laughs> Güzel.
Bunlar tahteler.
Aa,
Şatrancı da var.
o ne güzel. Aa, bu İran halısı mı?
Evet.
Çok iyi. Çok güzel şeyler var. Yukarıda da var.
این که فیروزه است. فیروزه نیشابوره.
Firuze Are. <laughs> Malume.
Hepsi hepsi Firuze.
Aha.
O bir şey var adı Neyşabur.
Aha.
Orası Firuzesi çok meşhur Firuze. O belki tam dünyaya gidiyor ondan.
Aha.
اونم کار خاتم هست. یا اینا هم.
اینا درست بود؟
بله اینا کار خاتم کاری بهشون میگن.
Bunlar zaten.
Bunlar ismi Hatemkari.
آه.
Aa.
آره.
Farsça Hatemkari.
Aha.
Türkçe Hatem
اینه.
Hatem.
Evet çok iyi.
آره خاتم نمی‌دونیم از این چی هست.
Bir şey değil miyim?
یه خاتم نشونش بده.
Bak.
نه. این خاتم ها مفتول استخون شتر چوب مفتول برنج مس ترک
Aa,
Bilmiyorum.
o şotor میشه؟
بلدی؟ Camel. البته camel bone.
Turkey. O bir tane şey var.
Camel bone. آه؟
Ee,
ترکی سمک فکر کنم استخونشون کمک آه.
Kemik, kemik, kemik are.
آره.
evet kemik.
آه.
Kemik. Turkish kemik.
Şotör kemik, şotör kemik.
آره.
Aha.
Bu da ağaç.
Evet, o da ağaç.
آره.
Evet.
Evet. Ağaçtan ve ke- kemikten yapılıyor arkadaşlar.
آره.
Çok iyi.
Brass and copper.
Hepsi olur bu.
Ya.
Aha.
برنج و مس.
Elinle yapıyorlar.
Evet, hepsi el işi.
آره.
Evet.
Pipolar da el işi.
Evet.
آره. <laughs> پیپش هم همینجور.
Güzel.
آره پیپش هم.
Çok güzel. Onları içmek için bence kimse kıymıyor.
آره.
<laughs> O kadar güzel.
Bunlar da elimle.
Aha.
آره دقیقا اون کلا استخون.
Heyli, heyli, heyli.
Ayfer, bura hepsi nokta.
Gümüş. Aa, gümüş.
Bunlar da beraber.
Aha.
Gümüş.
Evet. Çok iyi.
اینا فرش و گلیم سیرجانه. اینا جنسش آره سیرجان کرمان.
Güzel. Yani
Bir şehir var.
اینا
İsmi Kerman İran'da.
Aa,
ترکیب فرش و گلیم با همه.
Gelin.
kilim.
آه.
Kilimle ve ha- halı beraber.
Aa, biz halı kilim karışık evet.
آه. اینا.
O belli burası halı burası kilim.
Evet.
Evet.
اینا اینا مثل فرش داره قالی نداره بشینه رو زمینه.
Aa,
Onlar onu yerde yapıyor. O mesela böyle bir şey var.
aha.
Bizde değil, Farsça değil dar.
Aha.
O, onda yapmıyor. Elinden yapıyor.
O tahta bu.
بعد این هم تخت نرده و شطرنجه که آه.
O masa o çok şekilli.
اینم مهره تخت نرده و آره.
Aa.
چه این برمیگرده اینوری این هم شطرنج. آه.
Oo. Bir tarafı satranç masası.
آه.
Evet.
آه.
Heyli hube. Çok güzel.
آه.
Heyli heyli.
این هم سایز کوچیکشه. این هم تخت نرده.
Aha.
بدون میزه.
Onlar da küçük. Tavla, satranç her şey var.
همه با دست. آدم فنه.
Hepsi elinden yapıyor.
Evet.
Yani her şey burada var.
Belli zaten her şey.
Hepsi e, e,
Burada gördüğünüz her şey el işçiliği arkadaşlar. Hiç fabrikasyon bir ürün yok.
Evet.
Her şey çok güzel.
evet doğru.
Evet. Hatta.